Her videoda yaptığımı yine yapıyorum. Karşı komba bakıyoruz. 1, 2, 3. 3 entry. Bir smoke, bir cypher. Cancıları yok. Bu güzel bir şey. Bize de smoke yok. Bu kötü bir şey.
Yemeğim ayağıma kadar gelmiş.
Yapacak bir şey yok.
Optimo.
Silah burada.
Neyse. Arkadaşlar, Valorant günlüklerinin kaçıncı günü bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ülkenin günü olmaz. Ama bana bir lose gibi geldi.
Bu buraya.
Ha tabii şöyle bir şey var.
Bak buraya çok yakıştı.
Tabancayla şeyi.
Bu bana lazım.
Olayı. Ghost oynayacaksan al. Almamayı net ediyor. Sen bilirsin yani.
A'da gene ses var.
Tamam.
Gene kalabalık ha.
Yani oynar. Mid'de var, mid'de var.
Burası.
Sniper, sniper. Kurdurtmayın. Nice.
Dolduruyorum.
Kurdu.
Tamam, kursun.
Dolduruyorum.
Uğurlar olsun.
Spike yerleştirildi.
Ah be kanki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, ah be Sky. Sky beni kör ettin be dostum.
Heh, böyle iyi oldu.
Vandal istemesini biliyorum.
Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya.
A'da ses yok. Mid'de ses var.
Aynen. B, B, oyun B. Yo, değil. Döndü, döndü.
Mid'de var.
Hayırlı olsun.
Can lazım bana.
Kafes tetiklendi.
Geldi, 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 oynuyor. B oynayabilir. Hadi gel B'ye.
Bir düşman kaldı.
5'te 3.
Spike ortada düştü.
Ultim hazır.
Pikleme.
Döndürüyor. Kanki bana can lazım ya.
Uzak at.
Var mı canın?
Yok canım.
Bakalım herkes neredeymiş?
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Kes.
Aha sonuncusu. Bizi mi toprağa sokacaklar? Bilmiyorlar ki biz gömü... Bir ihtiyacı olan var mı?
3 vurdum hala şey yapamıyorum.
Bu bana lazım.
Sky atsana kanka.
Müteşekkirim.
Eyvallah.
Çalışması yapıyoruz, tamam.
Arkadaşlar böyle hani boş olan roundları kesiyorum.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Bazen diyorlar videolar niye bu kadar kısa oluyor? Hani baktım ben çatışmıyorum, bir şey yapmıyorum. Kesiyorum o videoyu.
Bu buraya.
Hani geçenki video
Böyle iyi oldu.
Biriniz daha iyi.
44 dakika falan, 15 dakikaya kadar indirdim. Hani şimdi fren yok şu anda.
Bak buraya çok yakıştı.
Uçalım.
Bu buraya.
Şöyle atalım. Ya yine tutmadı abi.
Dolduruyorum.
Lan Jet.
Burası.
Jet bir duram.
İyileşmiş bak. Ah!
İyi bilirdik. Ultim hazır.
Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Kaldır kaldır kaldır.
İyiymiş.
Bir
Dolduruyorum.
Yakın vardı.
düşman kaldı.
Nice, o da burada.
Çıkamaz.
Bence de. Süpersin. Kaos bizim mi?
Tecrübelendik. Bunu lehimize kullanalım.
Arkadaşlar kaos bizim mi? Ah, ses veren yok. Takım çok konuşmuyor arkadaşlar. Bir tek Sky konuşuyor.
Şu şuraya.
Chat'ten zaten ses yok.
Heh, böyle iyi oldu. Bu buraya. Şu şuraya.
Yok, tutturamıyorum da. Olmuyor.
Böyle iyi oldu. Bak buraya çok yakıştı.
Short. B short.
Uğurlar olsun.
Geliyorum.
Gerek yok, sattım.
Niye oğlum?
Hepin öbür ucundasın.
Tamam kanki. Salak ya, vallahi salak ya.
Ultim hazır.
Can atsana kanki. Gerçi çok uzaktasın ama. Can atsana kanki, geldim. Arkandayım. Seç.
Düşman silindi. Ultim hazır.
Burası.
Allah.
Bir insan ol can atmayacak mı ya?
Bitti.
Canım yerinde.
İsteyen gelsin.
Eyvallah kanki.
Duvar kuruldu.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Tüh. Kimi sorgulayacağız şimdi? Ah.
İki tane cancı var, can atmıyorlar ya arkadaşlar, kafayı yiyor.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Sage bir tek kendisine can atıyor.
Paraları yok.
Aynen.
Bu buraya. Heh, böyle iyi oldu.
Nasıl yapalım? Cypher her zaman genelde BE kuruluyor.
Adım attırmayalım.
Mid'den açılalım.
Demiyorlar.
Piklemezler ekolar.
Yazık.
Ortada düşman. Ortada düşman görüldü.
Oradan girme bence.
Gir gir. Bir şey olmaz.
Dolduruyorum.
Can lazım. Dur geliyorum geliyorum, bir kapat. Tamam.
Burası.
Dolduruyorum.
Short var sanki.
Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Dikkat!
Nereye gireceksiniz?
İnan ki bilmiyoruz.
Bir düşman kaldı.
5'te 3.
Oğlum hiçbiri de eko değilmiş ki. Hepsi çekmiş neredeyse. 3 kişi de var mı galiba?
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
O zaman bu el yarımlar.
Aynen öyle. Birçoğunda olmaz şimdi.
Bak buraya çok yakıştı.
Arkadaşlar yani
Direkt piklemesenize bu el oradan.
Şu şuraya.
Bekliyordur.
olabilir. Sky gel biz seninle bir B'ye bakalım. Shift gel ama. Gerçi trap sesini duyulmuştur da. Biz zıplama oğlum, sus. <laughs> Bekle, hiçbir şey yapma. Sadece bak.
Geliyorum ayağa.
Oğlum kaçırdım ya. Gel gel gel.
Ortada düşman görüldü.
Kaç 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 kaç. Mid var.
Onun silahı yoktu zaten. Gidelim Sage. Gel girme girme.
Şahin uçtu.
OP'si var, dikkat.
Uzaklaş sen.
Neon'un OP'si var.
Gitme F2 ver. Ses vererek git.
Shift artık. Cypher B'de ya. Şey A'da.
Buraya niye geldiniz oğlum? Herkes burada.
Kanki sniper falan var ya, sıkıntı.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Heaven 1.
Sorun çözüldü.
Attım kör.
Ultim hazır.
Girin.
5'te
Ah
Bir daha
3.
lan.
attım.
Bakalım herkes neredeymiş?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yakalandık trap'e amına.
Spike A'da düştü.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
5'te 4.
Şurayı oynar.
Son 10 saniye.
Spike'ı aldım.
Ha git değil. Vuramazsın.
Yapacak bir şey yok kanki, biliyorum. Yani onu da vuramadım ya. Uf.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
La oğlum bir kişi vuracaksınız ya. Yani bir kişi vursak oyun bizi. Neyse yapacak bir şey yok evet.
Heh, böyle iyi oldu. Bu buraya.
Arkadaşlar bazen olmuyor. Klasik laflarım arkadaşlar, yani takılmayın. Bazen olmuyor. Yine mi lose <laughs> falan. Kişileri taşıyacağım. Özellikle şu jeti.
Dolduruyorum.
Hala 10 kilo. Can lazım. Hayır.
Çekilin yolumdan.
Evet.
İş tamam.
Seç kaldırır mısın müsait olursa? Teşekkür ederim.
Görevin daha bitmedi.
Geldi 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 geldi.
Bir anda olsa.
Ha, gösterme oraya.
Kaçtı kaçtı. Yakalanır zaten o trap'e. Bak bak bir de maymun.
Kapıyı kapattılar, arkam gelebilir. Açılmış olabilir.
Bakıyoruz. Şu an.
CT. CT.
Anladım. Gelin yavaş yavaş gidelim. Cypher A'da kamera açtı.
Ben mid gideceğim. Verdiniz zaten.
Ya evet mecbur.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Spike'ı aldım.
Dibinde. Çık bana bırak.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Bravo. Ben oturdum direkt. Bravo sana.
Hızlı bittiği için şu.
Nice.
Dolduruyorum. Şahin uçtu.
Son sayı.
Çaresizliklerini gördüm. Bunu kullanalım.
İnstalock Jett'in hali böyle. İşte.
Birisi B'den ses versin. Geri kalanlar yanıma gelsin A'ya.
Vereceğim vereceğim. Aynen aynen. Ben zaten lurk oyuncusuyum ya.
Şu şuraya.
Git Sky sen.
Bak buraya çok
Ben de gelecek.
Aynen ben
yakıştı.
Hiç ses vermeyin de sadece bekleyin.
sizi vermeyin. Ben shift basıp bırakırım böyle. Hani bilerek yapıyormuş gibi. Ben vururum ha.
Bekle.
Gömdük.
Bak bak bak. OP'yi düşürdüm. Ya da Marshall'da bilmiyorum.
Dur sessiz.
Ya hani
Tamam. Trade'imi al. Helal.
Süper. Devam et.
Devam et artık. Artık durma.
Devam et, devam et, durma. Cypher da gitti.
Bir.
Girin hemen. Sağlı sollu dikkat.
Birini buldum.
Elektrik yanı yok. Heaven var sanırsam.
Av başladı.
Spike yerinde.
Heaven. Birlikte peekleyin. Tek kişi bakmasın.
Açıldı artık, açıldı.
Görüldü.
Jett sen de bunlar.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası
Bir düşman kaldı.
Aldılar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol. Bravo sana.
Helal lan.
Ya Jett kanki yanlış anlamadım.
Saldıranlar kazandı.
Bu arada Cypher şey diyeceğim.
İnstalık atma. Arkadaşlar. Şimdi Reyna videoda olduğumu da bilmiyor. Bana çakıyorum. Gelsin bakayım o. Rapor hayırlı olsun. Gelsin. Bir dakika. Gel buraya. Gel buraya. Hadi. Neyse arkadaşlar, ben bunun icabına bakacağım. Çok iyi bir şekilde. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.